Karşınızdayım. Age of History'de tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir şey oldu. Ben e, video çektikten sonra save atmayı unuttum oyunu. O yüzden save başa döndü. Sadece Kıbrıs alınmış şekilde duruyordu. Ben de yeni bir harita oluşturdum. Yeni bir senaryo oluşturdum. Suriye'de aldığım için beşinci sırada bulunuyorum. Şu şekilde devam edeceğiz artık. Malları falan ayarlayalım. Tamam. Şimdi bugün, bugünkü hedefimiz şu şekilde olacak. Bulgaristan'a, tabi burada bir bug oluşmuş. Bulgaristan gitmiş o, o topraklar. Hadi neyse. Bulgaristan ve Balkanlarda biraz daha ilerleme. Çünkü şimdiye kadar hiç Balkanlarda ilerlemedik. Mesela Yunanistan'ın adaları ya da kendi topraklarını almamız lazım. Mesela bu, bunu biz bu, bu videoda yapacağız. Ama ilk önce bizim paramızın birikmesi lazım biraz. Türk işleri falan biraz daha hızlı. Telefonum ne kadar yavaş olmasına rağmen biraz daha hızlı çalışıyor. Normalde çok düşük olurdu. Tamam. İlk önce nereye alalım? Bulgaristan mı güçlü, Yunanistan mı? Bence Bulgaristan. Bulgaristan alalım ve Rusya bize bir hakaret etti. Eksi yirmi ilişkimiz var. Her an bir savaş ilan edebilir. O yüzden ben kendileriyle bir saldırmazlık paktı imzalayalım. Ya dur. Heh. Saldırmazlık paktı imzalayalım ki kendimizi güvene alalım. Savaş ilan etme. Tamam. Ve Suudi Arabistan'da bizim ilişki geliştiriyor. Ben beğendim. İyi bir şey. Şimdi ordumuzu gönderelim. Zaten o taraflardan, İstanbul tarafından ordu tekrardan basacağım ben. O durumda korkmanıza gerek yok. Tamam. Şimdi Bulgaristan'ı alacağız. Benim bu arada İsrail falan da gözüm var. Oranı da al, oranı alacağız bu videoda. Ve videonun biraz fazla olmamasını gayret ediyorum ki siz sıkılmayın. Çünkü ilk yaptığım Age of History videosu yirmi dakika olmuş. O yüzden bazı izleyiciler sıkılabilir. Bu videoyu bir on beş dakika yapmaya çalışacağım. Şimdi bu taraflardan ordumuzu basalım. Ya bir dakika. Şu kayıtı şuraya al. Ordularımızı basalım. Yok, İstanbul'dan basmayalım. İstanbul bizim ekonomik baş başkentimiz. O yüzden oradan ordu basmayacağız. Bak, Yunanistan bize hakaret etti. Zaten seni de fethedeceğiz. Bunun cezası gelecek Yunanistan.
Ve Hırvatistan da bize bir hakarette bulunmuş. İkisi beraber söylediler bana. Hırvatistan'da vakti gelince onu da alırız. Tüm orduyu Edirne'ye götürüyorum. Tüm ordular Edirne'ye. Hadi bakalım. Zamanında Rusya ile beraber aldığınız bu toprakları şimdi geri alma vaktidir. Bu arada sizin ekonominiz kaç, ona göre bir ordumuz olsun. kırk dört bin. Üzerine bir tane geldik mi? Tamam. on beş bin dokuz yüz kişilik orduyla Bulgaristan'a dalıyorum. İlk önce Silvan Burgas'a gideceğiz. Çıkarmamız başarılı oldu. Şimdi etrafa yayılma zamanı. Şuradan Kardizli şehrine, bu taraftan Haskova'ya, bu taraftan Rosçuk şehrine, bu taraftan da Varna'ya çıkarma atıyoruz. Hadi bakayım. Bulgar orduları bizim karşımıza duramıyor. Fakat Sofya tarafından gelen bir saldırıda Kardizali'de bulunan ordumuz ağır bir hasar aldı. Şimdi ordularımızı daha da öne çekiyoruz. Plevne'ye götür, Plevne taraflarına. Dobruça'ya az ordu göndereceğim. Çünkü bu tarafa desteğe gelsin ordu. Tamam. Sadece Sofya ve Vidin kaldı. Or- oraları da ele geçirdikten sonra tamamen Bulgaristan'ı ilhak etmiş olacağız. Tamam. Şimdi şuradaki bug'ı ben şöyle düzelteceğim. Sırbistan'a bir ticaret teklif edeceğim. Buraya savaş ilan edeceğim. Şimdi bu adam savaş ilan edecek çünkü... Lan. Dur dur dur. Toprakları alıyor lan. Ha tamam, düzeldi. Sırbistan o toprakları alacak. Tamam, o toprakları aldı. Sıra bende. Ya bir dakika, vasal yapma, vasal yapma. Vasal yapmıyoruz. Tüm topraklarını alacağım. Hepsini al diyorum. Tamam diyorum. Tüm topraklarını almış olduk. Şimdi ya, ya bir dakika dur. Ordularımızı Ankara'ya gönderelim. Ankara'ya dur ya, göndermeyelim. İstanbul'a gönderelim ki zaten biz bir Yunan'a da dalacağız. Yunanistan'a. O yüzden ordular bekleyebilir. Bir dakika. Tamamdır, geldim. Şimdi orduları biz e, İstanbul'a çekeceğiz. Daha doğrusu Marmara'ya bir bak çekelim. Yani ne olursa olsun Yunan sınırına yakın bir yerde olsun. Bunu yapmamın sebebi yani bir de Ankara'ya götürmeyelim orduyu. Hatta adalarda da bence iyi olabilir dört bin kişi. Oradan direkt çıkarmaya atabiliriz. Şimdi biz asimilasyonları yapalım bu bölgede. Böyle. Tamam.
Buradaki asimilasyonlar hallolsun. Ve topladığımız bir ordunun bir kısmını, hatta iki bin dokuz yüz elli kişilik orduyu bu tarafa demiştik ki e, Orta Doğu'da da bir işimiz var. Beyrut'u falan fethedeceğiz. Beyrut değil de Lübnan'ı. Adamların direkt başkentini söyledim. Şam'dan da bir ordu basarsak bence iyi olur. Şöyle ordumuzu da basalım. Bence bu kadar ordu Lübnan'a yeterli. Hatta Lübnan'da değil. Buradan biz şey de alırız. Ee, neydi lan? İsrail'e. Bu kadar orduyla bence İsrail'de alırız. beş bin ordu. Sizin ekonomimiz kaç? on iki bin. Bir tane Şam'dan bir ordu basalım. Ne olur ne olmaz. Tamam. Savaşımı ilan ediyorum. Hayfa şehrine yedi bin kişilik bir çıkarma atıyorum. Başarılı oluyoruz. Şimdi başkentlerine gidiyoruz. Başkentleri Kudüs'ü aldık. Kudüs'ü de aldık. Şimdi Eliyat'a çıkarma atıyorum ve başarılı oluyorum. Artık bu saatten sonra Mısır'la bir sınırdaşız. Mısır devletiyle. Onlar da kısa süre sonra fethedeceğiz de daha şimdi değil. Daha şimdi var. Bence tüm orduyu bir Kudüs'e toplayalım. Kudüs önemli bir şehir. Ama aslında bizim önemli şehrimiz Mekke'ydi. Orayı da fethedeceğiz üçüncü. dördüncü bölümlerde. Şimdi şuraya ordumuzu getirelim. Bu orduyu Yunan sınırına, daha doğrusu Ege Denizi'ne gönderelim. Tamam, barışımızı şimdi imzalayabiliriz. İsrail. Tüm topraklarını bana veriyorsun. Gidiyorum buradan. Lübnan. Zaten sen güçsüzsün. Aldım tüm topraklarını. Böylece Orta Doğu'da da büyük bir ilerleme kat ettik. Ve Filistinlerden şöyle bir şey isteyeceğim. Zaten kendileri güçsüz bir devlet. dört bin ekonomisi var. Acaba bu eyaleti versen ultimatum veriyorum. Gider misin? Adamlar sağlam çıktı. Rusya bana hala hakaret ediyor. Ve dünyada sadece benle düşman. Bu bayağı sıkıntı. Rusya benden de güçlü. Bayağı sıkıntı kopacak. Bir dakika, nüfusu benden fazla mı? Fazla. Gerçekten sıkıntı olacak. Yunan tarafında dokuz bin kişilik bir ordumuz bulunuyor. O taraftan da bir orduyu basarsak bence muhteşem olur. Burada kayıt kaç dakika? on dakikaya ulaşıyor. Tamam, Yunanistan'da fetheder. Oradan da videoyu kapatırız.
Şimdi hala bu taraftaki asimilasyonlar tam olarak bitmedi. O yüzden oradan bir ordu basamayacağım. Hala yüzde yirmide. yüzde yüz olduğunda en iyi orduyu çıkarabiliyorsunuz. O daha, onu da bir e, bilgi vereyim. Şimdi Ege tarafından basacağız orduyu. Çünkü Yunan'a yakın olsun. Bir de orduyu götürmekle uğraşmayalım. Yani savaşı hızlı yapmak istiyorum. Hızlı bir şekilde. Şöyle orduları Akhisar'da, Çanakkale'de toplayalım. Buradan da bir on bin ordu çıktı. Toplamda bu bölgede on bin ordumuz var. Şimdi bu on bin orduyu böyle bölüştüreceğiz. Mesela iki bini buraya, Kardazeli'ye iki bin, kalan, o, kalan beş bin kişilik orduyu da böyle. Şu orduyu da şuraya takviye yapalım. Bence. Yok dur, kayıtı. Kayıt kendi kendine az kalsın duracaktı. Hadi neyse. Tamam. Devam ediyoruz. Ha, tamam. Kayıt durdu sandım, durmuyor. Şimdi tüm ordular yerlerine gelsinler. Neden bu bölgede fazla ordu koydum? Onun sebebi direkt Atina'ya ve adalar çıkarma atacağımız için. Bir taraftan Trakya'dan biz gir, buradaki ordular girecek, kara orduları. Bir taraftan da buradan gireceğiz. Böylece, böylece hızlı bir şekilde onları alabileceğiz. Şimdi Yunanistan'a savaşımı ilan edelim. Kaç bin ekonomimiz var? altmış üç bin. İyiymiş. İyi ekonomi. Buradan Serez'e. Bunları ilk önce ben adalara atarım. Çıkarmaları. Dört lan. Akdeniz'e gitti. Lan dur. Hayda. Adam Akdeniz'e gitti. Dur. Bu bölgeye dört bin kişilik ordu. Şimdi başka. Bu orduyu da şuraya atalım. Atina'nın önündeki adaya. Oyunda neden müzikler yok diyebilirsiniz. Müzik ben kapattım. Müzik zaten iç daraltıcı bir müzik var. Sanırsan korku oyunu oynuyorsun. Öyle bir şey. Öyle bir müzikleri var. O yüzden hem ben benim kendi sesimi duyabilin diye e, böyle seslere... Bu arada şuradaki ordumuz bayağı azaldı lan. Arkadan bir destek gelmesi lazım. Ya yürü git.
Şöyle şu orduları Kastriota şehrinde birleştirelim. Şurada Atina'ya çıkartmak için. Şuradaki yedi bin kişiyi koruduğumuzda şuraya gitsin. Girit'e. Ama bence iyi direndiler. Aa, ama Atina'yı koruyamadılar maalesef. üç bin yıllık Yunan şehir. Yunan, aslında biz almıştık orayı. Bizden bin sekiz yüz yirmi bir yılında Rusların desteğiyle aldık lan buranı. Şimdi geri alıyoruz. iki yüz yıl sonra. Öyle sandılar ki Atina artık hiçbir zaman Türklerin eline geçmeyecek. Fakat yanıldılar. Bir dakika. O orduyu neden denize çıkardık biz? Mora'ya atacak, atacaklar çıkarmayı. Bir dakika. Şurayı. Ya bir dur. Ne yapıyorsun? Tamam. Buraya da Kandiya'ya çıkarmalısın. Ve sen oraya çıkma. Tamam, çıkarsan çık. Zaten Kandiya'da da bir Girit'te ordusu bulunmuyordu. Sanırım tüm ordusu şu anda Mora'da. Şimdi Mora'ya da çıkarmamızı atıyoruz Tripoli şehrine. Tamamdır. altı bin iki yüz on iki kişiyle buraya girdik. Kalamana şehrine çıkarmamı atıyorum. Ve Sparta. Bu geçmiş zamanlardan, yani milattan öncelerden ünlü bir şehir. Pers Perslerin zamanından. Ya ama atamıyorum ki oğlum çıkartmaya. Bir dakika düzelteyim şu olayı. Hemen.
Tamam, düzelttim. Tüm çıkartmalarımızı atıyoruz. Ee, bu arada video on beş dakikaya yak-, on beş dakikaya yakınlaşıyor. Yavaştan bu bölümü de burada bitirelim. Türkiye serisinin ikinci bölümünün daha sonuna geldik. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.